Seyircilerimizden gelen sorular var. Şükrü adıyla ünlü mü olunur abi demiş. Bak Sezen Hanım ünlü olsun diye oğluna Mithatcan koymuş adını diyor. Bir arkadaşım.
Mithat Can mı?
Mithat.
Mithat. Mithat koymuş. Ee, Şükrü adıyla ilgili senin de babana söylediğin bir laf vardı. Neydi o?
Ha, öyle bir tweet atmıştım ben. Ee, el kadar bebeğe Şükrü diye bir isim mi konur? Sen ne yaptın baba? Dağ diktin önüme diye bir tweetim vardı.
<laughs> ama ama açtın o dağları. Ee, Furkan Sırım'dan gelen bir soru. Abi metrobüse hiç metrobüste hiç oturarak seyahat etmişler mi diyor. Yani binmişler mi demiyor artık.
Çok.
Oturarak seyahat etmişler mi diyor.
Ha. Hiç oturamadım ben mesela.
Hiç oturamadım. Bindin mi metrobüse?
Çok.
Çok.
Ben oturdum da bindim de.
Oturdun da bindin de
Oturdum da.
Ben metrocuyum.
Nasıl oturabildin ya?
metrocusun.
Metrocuyum çünkü yani güzergahıma uyan
Tiyatroya hep metrobüse gidip geliyordum ben.
En rahatı o.
Hayır, oturacak yer nasıl
evet.
Ben hala
buluyordun?
Senin zaten
İşte bilmiyorum artık gidiş
otobüsçüyüm otobüste.
otobüs,
dönüş yerde. <laughs>
otobüs simit. Otobüsçüyle simitçi. Senin kafada kalan bütün yaşam tarzın orada. Tüm konuklara soruyorum. İlayda Tatoğlu fobileri var mı? Varsa ne diye <laughs> eklemiş arkasına. Var mı fobin?
Var.
Ne?
Bir yükseklik korkum var, bir de klostrofobim var.
Klostrofobi, yükseklik korkun.
Hmm. Ee, yok galiba. Fo- fobi olarak yok.
Yok. Hocam sizin?
Oyuncak bebek.
Ne?
Oyuncak bebeğe bakamam ben çocukluğumdan beri.
Hadi be.
Hani o bebek gibi, insan gibi olanlar var ya, hani boz- gözü kapanır,
Aa.
Evet.
bozulur sonra tek göz açık kalır falan.
<laughs>
Allah yani hiç alakam yok.
Chucky'den kalma değil mi?
Allah diyorum. O Chucky ve e, Jaws, yani birisi onu bitirdi, biri denizi bitirdi. Böyle uzun seneler seyrettik denizi.
Niye Chucky ile Jaws? Bak adam da avatar ufkunu açmış adamın avatarsa.
Hayır ama Jaws'dan sonra e, bir suya girememe olayı olmadı mı sende?
Oldu, hepimizde oldu canım.
Hani acaba burada mı falan filan dediğin.
Ama biz e, memur ailesi çocuğu zaten suya giremediğimiz için bir sıkıntı olmadı. Biz o evde korktuk Jaws'tan. Sana, sana sormuyorum, otobüs diyeceksin zaten. Onun cevapları belli oldu. Hande Doğan Demir küçükken dedesinin yanağı buruşuk diye dedesinin yanağını ütülemeye çalışmış. Acaba problemi neydi diye soruyor. Hakan Dikbakan. Bir de civcivine tasma takıp mı gezdirmişsin sen?
Hayır, öyle bir şey yapmadım.
Ne de bana niye kızıyorsun? Adam sormuş.
Herhalde hassas oldum. Hayır, civcivimi dolaştırmaya çıkarmıştım. Kedi kaptı onu. O öyle bir travmatik bir durum benim için.
Aa,
Ne bekliyordun? <laughs> Acaba?
<laughs> Ya küçüktüm, ne bileyim ya.
evet.
Çok güzel bir soru gelmiş. Bir arkadaştan ismini yazmamış. Neyinize güveniyorsunuz diyor. Tamam. Evet. Gelmiş ya. Tabii ki cevap almıyoruz ee, buna.